Peki şimdi tabii yaklaşan yerel seçimler ama biz bir genel seçimden çıktık. Evet. Ya ben bir gazeteci olarak İzmir'deki genel seçim sonuçlarına baktığımda bütün partiler için bir alarm, bir uyarı olarak gördüm gazeteci olarak. Bu CHP için de, AK Parti için de, MHP için de, İYİ Parti için de, bütün parti için. Siz yaklaşan yerel seçimler öncesi İzmir sonuçlarını nasıl okuyorsunuz? Yani İzmir sonuçları ne anlatıyor yerel seçime giderken?
Ya şu, bir defa biz İzmir'de kampanya boyunca şu mesajı verdik aslında. Yani hep Sayın Kılıçdaroğlu ifade ediyor diye Türkiye'yi İzmir gibi yöneteceğiz. Biz de şunu anlattık İzmirli hemşehrilerimize. Yani İzmir'in halinden memnun musunuz? 25 yıldır Cumhuriyet Halk Partili bir yerel yönetim var. Diyorlar ki bunların da en büyük vaadi Türkiye'yi İzmir gibi yöneteceğiz. Ya bu vaatten dolayısıyla memnunsanız, yani bu noktada İzmir'in şu halinden memnunsanız bu CHP'nin netice itibariyle yanında olmanız, ama değilseniz de artık AK Parti bu noktada bizim yaptıklarımız ve yapacaklarımız var. Bizi desteklemiş, Cumhurbaşkanımızı desteklemiş. Tabii şunu hep beraber gördük, yaşadık bu süreçte. Ben şunu ifade etmiştim, ortaya da önemli bir iddia koymuştum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden bizim daha çok milletvekili çıkaracağımızı ifade etmiştim. Ha günün sonunda bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 600 milletvekilinde İzmir'in sıralamasına baktığımızda 10 tane Cumhuriyet Halk Partisi'nden, 8 tane AK Parti'den ve diğer işte siyasi partilerimizin milletvekilleri var. Tabii burada fakat o kutuplaşmanın etkisi hemşehrilerimizin, çünkü ben mesela bu konularda işte İzmir'in halinden memnun musunuz dediğimde hiçbir hemşehrimiz bana Cumhuriyet Halk Partisi'ne yıllardır oy veren hemşehrilerimize dahil olmak üzere memnun olmadığını ifade ediyordu. Ama yine gidip Sayın Kılıçdaroğlu'na bu noktada oy kullandı. Onu da gördük. Sonraki süreçte de ikinci turda özellikle yani çok ciddi manada artık Cumhuriyet Halk Partilerin kendi partilerine kavuşmaları açısından İzmir'den bir mesaj verebilme şanslarına sahip olduklarını ifade etmiştik. Çünkü aşağı yukarı ilk turun sonuçlarından sonra ikinci turun neticelerini öngörebilmek daha kolay. Dolayısıyla yani ortada bir oy oranları var. Bize 250 bin oy lazımdı ve arada da ciddi bir oy farkı vardı Tayyip Bey ile Kemal Bey arasında. Ama yine hemşehrilerimiz tekrar bir Kılıçdaroğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanırız, işte biz kazandık, bitirdik ki. Ya ben şunu anlamıyorum. Şimdi ilk mesela dedikleri şuydu, %60'a 40 falan seçim alacağız, hatırlayın. İzmir'de 10 tane 11 tane her bölgeden milletvekili çıkarıyorlardı. İlk tur yaptık. Neticeler ortaya çıktı. Kemal Kılıçdaroğlu ve Cumhuriyet Halk Partili siyasetçiler işte İzmir hemşehrilerimizi adeta kandırdılar. Yalan beyanlarda konuştular. İşin doğrusunu, partilerinin adaylarının durumunu doğru şekilde ortaya koymadılar. Ama yine ikinci turda da bakıyoruz. Çok ciddi değişiklikler yok o noktada. Yani eğer ki bakın bugün işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin saran bir değişim rüzgarı var ama eğer bu ikinci tur seçimlerinde başta İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren hemşehrilerimiz bir tepki, bir duruş gösterseydi bence şu an Sayın Kılıçdaroğlu'nun partinin başında olmadığı bir dönemi konuşuyorduk.